Yine Ali Rıza geçen gün işte olay çıkmış, bayağı bir gazetelere, yani müstehcen karı, çıplak karı resimleri basan boy boy gazetelerde bu mevzu olmuş geçen gün. Burada işte oral bilmem ne şeyle ilgili bir soru sormuş kadın ona. O da demiş ki katiyen haramdır demiş. Haramdır deyince işte o da gülme krizine girmiş. Nasıl konuşuyorsun hocam? Şöyledir, böyledir, neyse. Şimdi bu milletin çoğunun başında böyle bir imtihan var. Çoğunun. Sen şimdi bunu haram derken nereye dayandın? Duvara dayandın. Nasıl haram diyorsun buna şimdi? Haram başka, caiz değil başka. Şimdi ve lâ tekûlû limâ tasifu elsinetukumul kezib. Dillerinizin yalana alıştırıp da hâzâ halâlun ve hâzâ harâmun, şuna haram buna helal demeyin. Bu Kur'an Nahl suresi. Litefteru alallâhil kezib. Allah'a yalan uydurmuş olursunuz. Allah adına yalan uydurmuş olursunuz. İnnellezîne yefterûne alallâhil kezib. Allah adına yalan uyduranlar lâ yuflihûn. Asla felah bulmayacaklar. Metâun kalil, dünyada az yaşarlar, geçinirler. Ve lehum azâbun elîm. Çok acıklı azap, acı veren azap onları bekliyor. Şimdi kardeşim, evvela şunu konuşalım. Şafii mezhebinde buna ruhsat verilmiş. Çünkü Şafii mezhebinde meni temizdir, pis değildir. Kan pistir. Çıkarsa abdest bozulmaz Şafii'de. Ama elbisene değerse, elbisende kan olursa pistir. Necaset hükmündedir. Elbise bakımından namaza mani olur. Dirhem miktarını, el ayasını geçen bir kan varsa. Şimdi abdesti bozmamak başka, pislik pis olup olmamak başka. Anlatabildim mi? Peki meni nedir? Meni çıkarsa gusül icap eder. Tabii ki şehvetle çıkarsa orada da ihtilaflar var. Meni çıkarsa gusül icap eder. Ama meni Hanefi'ye göre pistir. Ama elbiseden ufalanabilir yani. Sertleşirse, şey olur, kurursa ufalanabilir. Yıkamadan da temiz olabilir. Eğer ki görünen bir noktadaysa ufalarsın, izale edersin. Ama hani Şafii mezhebinde meni temizdir. Ne demek temizdir? Yani bütün peygamberler ondan doğdu diyor. Nasıl pis diyeceğim diyor. Kur'an-ı Kerim'de elem nehlukkum min mâin mehin, biz sizi alçak bir sudan halk etmedik mi buyuruyor. O alçaklık yani itibarsız bir şey, yani insanın sevmediği bir şey manasındadır. Alçak başkadır, necis başkadır diyor. Şafii diyor bunu. Hanefi mezhebinde meni necistir.
Anlatabildim. Şafii mezhebinde meni necis olmadığı için de bu oral meselesinde de meni şey olsa da bile pis saymıyor onu. Bir. İkincisi, Maliki'de de bu hususta bayağı bir genişlik var. Yani Endonezya, Malezya vesaire oralardakilerin çoğu Maliki'dir ve bir kısmı Şafii'dir. Oralarda bu iş tamamen hacı hoca, yani herkesin normal gördüğü bir şey. Mezhep meselesinden dolayı. Hanefi mezhebine gelince, yani biz ekserimiz Hanefiyiz, tümümüz Hanefi değiliz. Şurada 50 kişi, 100 kişi cemaat geliyor, 3-5 en az 10 tane Şafii de çıkar. Yani onun için Şafii'yi konuşmak lazım. Türkiye'de Şafii var. Maliki, Hanbeli yok ama Şafii var. Onların da fetvasını vereceğiz. Şimdi geldik Hanefi mezhebine. Hanefi mezhebinde nedir? Hanefi mezhebinde Feteva Hindiye'nin kerahiye bahsinde, yani kerahiye demek mekruh işler bahsinde Feteva Hindiye'nin, ki Hanefi'de muteber bir fıkıhtır bu kitap. Burada diyor ki vekile denilmiştir ki la be'se bihi. Bunda beis yok. Ha, beis yok demenin altında ne yatıyor? Mekruhluk yatıyor. Kerahat var. Beis yok yani. Bir kerahat var ama haram asla denemez. Vekile bir kılde var ki la yecuzu. Caiz değil diyor. Bak haram demiyor. Hiçbir fıkıhta haram demiyor. Ben size ne dedim? Her haram caiz değildir. Ama her caiz olmayan haram değildir. Çünkü haram demek çok zordur. Sigara gibi. Sen sigaraya nasıl haram dersin? Nasıl haram dersin Efendi Baba Ali Haydar Efendi Hazretleri? Oda dolusu altın verseniz bir tane içiremezsiniz. Oda dolusu altın verseniz haram dedirtemezsiniz. Çünkü derdi, haram işi çok tehlikelidir evladım derdi. Haram denmez bir şeye. Kuvvetli nas lazım. Çok kuvvetli nas lazım. Hele ki ihtilaf varsa Şafii ve Maliki gibi ihtilaf. Hanefi'de bile la yecüz var, la bese var. Böyle bir durumda haram hangi mezhebe göre, hangi hadise göre haram diyorsun? Hangi ayeti bıraktı? Ayet yok. Hangi hadise göre haram diyorsun? Şimdi o zaman efendi kardeşlerim, mekruhluk var mı? Var. Nezzufu effâküm, ağızlarınızı temiz tutun. Feyna turkul Kur'an, Kur'an'ın yollarıdır. Sen Kur'an okuyorsun. Bu ağza bu yakışmaz. Çünkü kadın da Kur'an okuyor. Bu Kur'an okuyor, namaz kılıyor. Bu temizlik olmuyor. Ondan sonra mikrobik bölge. Tıbben uygun bir şey değil. Ondan sonra dinen uygun bir şey değil. Yani Hanefi mezhebinde uygun bir şey değil. Hatta la yecüz diyelim. Caiz değil tarafını alalım biz. Ve lakin sen buna haram demen için nas lazım. Nerede buldun haramı? Atıyor ortaya bir haram. Haram çok zor demek. Bu işlerde en çok ileri giden benim. Ama takva başkadır, fetva başkadır. Takvayı soruyorsan hiç böyle işlere yanaşılmaz. Ama fetvayı soruyorsan caiz değildir. Ama haram diyebilir miyim? Diyemem.